Engin Ardıç, bizi eşek yerine koyma Ekrem. Ekrem İmamoğlu bir demokrasi şenliği düzenlemiş. Daha önceleri temel atmama töreni düzenlerdi. Ne münasebetle belediye reisi olması dolayısıyla ikinci yıl dönümünü kutluyor. Bu demokrasiymiş. Peki daha önce belediyeye gelenler darbeyle mi gelmişlerdi? Evet, Refik Tulga, Şefik Erensu, İsmail Hakkı Akansel falan öyle tabii. Bir de Tırtıl Paşa vardı. Peki Bedrettin Dalan nasıl gelmiş? Onu bırak, Haşim İşcan nasıl gelmiş? Ahmet İhsan nasıl gelmiş? Aytekin Kotil nasıl gelmiş? Sen o zamanlar çocuktun, bileceklerini sorayım. Sizin Nurettin Sözen nasıl gelmiş? Tayyip Erdoğan'ı hiç saymıyorum, ampul kafalıların oy verdiği seçime demokratik mi denilmiş? Ali Müfit Gürtuna'yı, Kadir Topbaş'ı falan da saymıyorum çünkü halk cahil. Ekrem kazanınca şenliklik demokrasi. C H P'lilerin otabota demokrasi, özgürlük falan diye isim koyduklarını biliriz. Demokrasi Parkı, Özgürlük Caddesi falan. Örneğin bildiğimiz Maçka Parkı'nın demokrasiyle uzaktan yakından ne ilgisi vardır? Yani eskiden oraya halk giremiyordu da C H P Beşiktaş ilçesini kazanınca zincirleri kırılıp kapıları mı açıldı? Bu tür gayretkeşlikler buram buram özenti kokarlar. Ama Ekrem'in belediye reisi olmasının ikinci yıl dönümünü kutlamak biraz da zevzeklik kokuyor. Demek Cumhurbaşkanı olsan cülus şenlikleri de düzenleyeceksin. Ekrem bir daha şenlik düzenlersen İsmail'i de al sırtına çıkar, birlikte iki tur atın. Halk da demokrasi nasıl olurmuş görsün. Oradan da otele gidersiniz. İki kadeh bir şey içer, eski günleri yad edersiniz. Gazeteci geçinenlerin program konuklarına soruları önceden verdikleri demokratik günleri. Çakma milliyetçiliği yemezler. Kılıçdaroğlu durup durup ikide bir Süleyman Şah Türbesi'nin taşınmasını mesele yapmaya çalışıyor. İktidarı bayrağı indirip kaçmakla suçluyor, kimi zaman daha ileri gidip vatan toprağını düşmana teslim etmekle itham ediyor. Ama kimsenin umrunda değil, kimseyi ırgalamıyor. Bu memlekette milliyetçi hamaset yapmaya kalkışacak en son kişidir. Bir kere o türbenin asıl yeri orası da değildi. Baraj yapılacağı ve sular altında kalacağı için daha önce taşınmıştı. Şimdi bir kere daha taşındı, yarın gene taşınır. Eski yerine ya da herhangi bir yere. Kaldı ki Süleyman Şah'ın gerçekte kim olduğu da tartışmalıdır. Gerçek milliyetçiler dert etmediler de tasası Amerikan politikasının Türkiye mümessiline mi düştü? Bu tür laflar en ucuz, en kelek şekliyle taşra politikacısı ağızlarıdır. Baksanıza Muharrem'de yapıyor. Gün bugündür arslanlar. Müjdeler var yurdumun toprağına taşına. Ardahan'ın Damal ilçesinin Karabağ tepesinde Atatürk'ün kutlu silüeti yeniden zuhur etmiş. Zamanı gelmiş, her yıl on beş Haziran on beş Temmuz arası saat on yedi elli beşte on sekiz on arasında görünüyor.
Büyük Önder'in niçin görünmek için böyle alakasız bir yeri ve kafa karıştıracak küsuratlı saatleri seçtiği karanlıkta kalıyor. Örneğin niçin Samsun'dan bir güneş gibi doğmuyor? Hele hele niçin alakasız günleri tercih ettiği ve örneğin Muharrem İnce'ye destek olmak amacıyla yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos gibi milli günleri seçmediği de bir soru işareti. Ota bota maydanoz olmayı pek seven bilim adamlarımızdan bir teki de bir tek jeolog, bir tek meteorolog, bir tek fizikçi çıkıp da saçmalamayın yahu demiyor diyemiyor. Çünkü sonra Kemalist mahalle pek kızar. Alimallah gerici falan derler. Kuantumcu Muharrem alo. Zarar yok, haydin damala. İlçe esnafı da üç kuruş para kazansın yahu. Sonra da bu kafayla merak edin, Avrupa Kupası'nda niçin nal topladık? Vasatizm. Ama üzülmeyin, Eurovision'a yeniden katılacakmışız. Galiba görüşmeler başlamış, puanlama sistemini değiştirirlerse gireceğiz. Eurovision bir kötü şarkılar yarışmasıdır. Orada sonuncu olunca bunu bir milli mesele kabul ettik. Her türlü maymunluğu da yaptık, biz de opera biliriz diyebilmek için içinde opera geçen şarkılar da söyledik. Kefere bundan anlar dediğimiz için içinde karetta geçen şarkılar da. Günün birinde babadan kalma göbek havasıyla ve de yaş mı kuru mu temposuyla kazandık. Bunda göbeklerini açan kızlarımızın da etkisi büyük oldu. Öfkemiz birdenbire söndü. Viyana'yı almış kadar olduk ve bir daha da bu konuyla ilgilenmedik. Engin Ardıç. Salih Tuna. Turan'ı Kılıçdaroğlu kuracak kardeşlerim. Düşünce özgürlüğüne o kadar düşkünler ki muhalif olmayan ne kadar gazeteci, yazar, televizyoncu varsa susturun diyecek kadar. Neler var neler. Hazır elindeymişken şunları da aradan çıkart diyerek Sedat Peker'e gazeteci isimleri sipariş edenleri mi ararsın? Şu şu isimlere de bir el atsan, bunları da tedavi etsen çok dua alırsın, sırtın yere gelmez diyenleri mi? Elinde kaset maset ne varsa yayımla da şu pislikleri televizyonlardan temizle diye rica minnet edenleri mi? Öyle bir panayır ki görünmüş şey değil. Kaç haftadır kayınvalidem bizde gitmek bilmiyor, bir şey yapamaz mısın diyen bile var. Sedat Peker'i gündüz gözüyle Telli Baba'ya döndürecekler neredeyse. En enteresan tepki bana sorarsanız Emre Uslu'dan geldi. Sedat Peker bir sonraki videosunda bunu gündeme getirecek dedi ve çıkar amaçlı yan yana geldiğini iddia ettiği isimlerin yer aldığı bir şemayı gösterdi. Can arkadaşım Ahmet Kekeç, yirmi yedi Mayıs iki bin on yedi tarihli yazısında Sedat Peker'e yılın en hayırsever iş adamı ödülü verilmesine tepki gösterenler hakkında memlekette beyaz sınıfına dahil edeceğimiz ne kadar gazeteci, yazar, aydın, entelektüel iş adamı, kripto Fethullahçı varsa ödüle ve Sedat Peker'e kusuyor demişti.
Öyle zamanlardan geçiyoruz ki dünün nefret kusanları günümüzün şakşakçıları kesildi. Haliyle her konuşmasını Turan'ı kuracağız kardeşlerim diye bitirdiği için Sedat Peker'e Turan'ı bunlarla mı kuracağız diye soranlar çıkacaktır. Doğrusunu isterseniz ne bu soru ne de cevabı umurumda değil. Çünkü herkesin her şeyi araçsallaştırdığı bu değişik zamanlarda artık hiçbir şeye şaşırmıyorum. Zaten şaşmaya değer bende kalan son kırıntıyı da adı lazım değil bir genel müdürün haysiyetsizliğine muttali olunca kaybettim. Yeri gelmişken Sedat Peker'in de hakkını teslim edeyim. kırk yıllık kalemiyle savunduğu, hatta geldikleri makamlarda pay sahibi olduğu Gül, Davutoğlu, Babacan gibilerin bir rahmet dileği, bir başsağlığı mesajını çok gördükleri can arkadaşım Ahmet Kekeç için Sedat Peker şu taziyeyi yayınlamıştı. Bugün hayatımda hiç tanımadığım Ahmet Kekeç isminde şerefli bir gazetecinin vefatını öğrendim. Bu namuslu adam bir yazı yazarak doğruya en hayırsever iş adamı Sedat Peker seçilmemeliydi. Her dönemde bu ülkeye ihanet eden, sözde beyaz yakalı olan şu isimler seçilmeliydi diye bir ironi yapmıştı. Peki şimdi bu ülkeye ihanet eden o beyaz yakalılar kimin peşinde? Gerçi kim kimin peşinde o da belli değil ki. Kıymet hükmümüzü günler öncesinden ilan etmiştim. Kimsenin gözünün yaşına bakmadan yolsuzluk, haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik üzerine tüm iddialar soruşturulmalıdır. Fakat iddiaları soruşturmak başka şey, bu iddiaları araçsallaştırıp yaratıcı yıkıcılığa meze yapmak başka şeydir. Uzun lafın kısası, yolsuzluk, usulsüzlük muhabbeti işin maskesinden ibarettir. Yoksa dillerinden yolsuzluk lakırdılarını düşürmeyenler, gazeteci Cengiz Alçayır'ın İmamoğlu hakkında gündeme getirdiği onca yolsuzluk iddiasından hiç değilse bir tanesini görürlerdi. Bakmayın siz bugünlerde Sedat Peker güzellemeleri yaptıklarına. Bunlar bir gülüşüne öldükleri Muharrem İnce'yi bir gecede hain ilan etmişlerdi. Kılıçdaroğlu'nun da bunlardan farkı yok. Dün on yedi yirmi beş Aralık'ta FETÖ tape veriyor, meclis kürsüsünden okuyordu. Bugün de Sedat Peker'in iddialarını araçsallaştırarak yaratıcı yıkıcılığa devam ediyor. Savcıların çoğuna hakaret ettiği konuşmasında Sezgin Baran Korkmaz adlı tefeciden kimler için on milyon euro istendiği ortaya koyulmazsa H D P il binasındaki gibi provokasyonların süreceğini, Türkiye'nin de adının haydut devlete çıkacağını söyledi. Sanki daha geçenlerde can ve mal güvenliği yok diyerek bizzat kendisi Türkiye'yi haydut devlet ilan etmemiş gibi. Salih Tuna.